Herkese merhabalar. Biz yine
Merhaba.
Merhabalar. Bir keşif günündeyiz. Şöyle çok güzel patikalardan yürüyoruz. Dağları aşıyoruz. Hemen sol tarafımızda güzel bir dere var altta. Hem kendimiz doğada vakit geçiriyoruz, hem de grubumuz için güzel bir parkur yapmaya çalışıyoruz. Grubumuzu sürekli yeni yerlere götürmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Bunun için de her fırsatta keşif yapıyoruz.
Çünkü biz de yeni yerlere gitmeyi çok istiyoruz.
Evet.
Çok seviyoruz.
Hem de çok seviyoruz.
Kesinlikle.
Mesela videoya geliyor mu ses bilmiyorum ama aşağıda dediğim gibi çok güzel bir dere akıyor. Çok da sakin, dingin bir sesi var. Bir yandan kuş sesleri. Şu anda etrafta bizden başka hiç kimse yok.
Ama az önce bir film setinin içine düştük.
Evet, dizi setiymiş.
Savaş, Savaş, her şey vardı. Allah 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 koşuyorlardı.
Biz setten çıkarken tam savaş sahnesini çekiyorlardı.
Bunlarla bile karşılaşabiliyoruz yani.
Evet. TRT1'de yayınlanan Osmanlı dizilerinden bir tanesiymiş. İzlemediğim için, ilgimi de çekmediği için hiç sormadım adı ne diye. Ama belki fonda şöyle renklerimizle bir görünmüş olabiliriz. Kamera açısına girmiş olabiliriz.
Hayır, daha biz giderken başlamamışlardı çekmeye. Biz uzaklaşınca çektiler.
Evet. Böyle günler, keşif günleri.
Evet. Sepetimi çok sorun olmuş.
Evet.
<laughs> Sepetimi çok sorun olmuş. Bununla ne yapıyorum? Mantar zamanı mantar topluyorum.
Mantara yetmez tabii ki ama şöyle çiçekler topluyoruz.
Şifalı.
Bakın. Menekşe. Bu yenilebilir bir bitki. Çiğ olarak da yenebilir. Çayı da yapılabilir. Ben biraz salataları ekleyeceğim. Biraz da kurutup çay olarak tüketeceğim.
Yani bizim hayatımız böyle geçiyor ve biz böyle geçsin istiyoruz.
Evet.
Çünkü böyle daha güzel.
Kesinlikle. Doğada olunca daha mutlu ve daha enerjik oluyoruz.
Kuş sesleri gidiyor mudur acaba onlara?
Belki biraz duyuluyordur fonda ama gerçekten çok güzel. Tabiatın içerisinde onu dinleyebilmek o kadar güzel bir his ki bunu herkese tavsiye ediyorum. Hoşça kalın.